Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bu okumuş olduğum kitabın içeriğinde bazı önce okumuştum daha doğrusu. Altını çizdiğim yerlere tekrar şöyle okumak istedim. Okuduğumda bir cümleye denk geldim. O cümleyi okumayacağım. Sadece o cümleden esinlenerek birçok kişinin hayatını gözlemlediğimde veyahut da farklı kitaplar okuduğumda bu düşünceye, bu kanıya vardım. Şöyle, hepimiz normal yaşantımızda bir içsel bunalım içerisindeyiz. İstemediğimiz bir hayat yaşayabiliyoruz. Daha doğrusu yaşayabiliyoruz değil, yaşıyoruz. Çok e, düşük bir yüzdeliğe sahip Türkiye'de ve dünyadaki insanlar kendi seçmiş olduğu bir hayatı yaşamakta ve bu doğrultuda da mutlu olduğunu söylemek mümkün. Ne yazık ki baktığımızda çevremizin, ailemizin e, bizim için hazırlamış olduğu bir hayatı yaşamak zorundayız. Kendi tercihimiz olmayan ama kendi tercihimiz gibi kabul etmiş olduğumuz bilinç dışında yıllar sonra geçse de bilincimiz arttığında belki bunu farkına varabiliyoruz. Belki kimi insan bunun farkına varmadan hayatının sonuna gelmiş olabiliyor. Diyecek olduğum şu ki bu yaşadığımız hayat serüveninde hayatında mutlu olmayan, yaşamış olduğu e, bunalımlar sonucunda bu acıları dindirecek bir antibiyotiğe insanlar e, ihtiyaç duyabiliyor. Bu ise şöyle kimileri e, yöntem izliyor. Kimileri çevresinde ve ailesinin e, de görmüş olduğu inanç gereği inan, e, inanç doğrultusunda yaratıcıya sığınarak yapmış olduğu ibadetlerle bu acısını dindirmeye, huzur bulmaya çalışırken kimileri ise yine aynı şekilde çevresinin ve bulunduğu yerdeki kişilerden esinlenerek onların katkısıyla seçmiş olduğu alkol alarak acılarını dindirmeye, unutmaya çalışıyor. Kimileri ise uyuyarak yaşam, e, uyuyarak yaşamış olduğu bunalımları, sıkıntıları unutmaya çalışıyor. Burada da şöyle bir söz söyleyeyim. E, okumuş olduğum ve ayrıca e, bir videoda da dinlemiştim. Bir şaire ait olan bir söz ama hangisi olduğunu tam hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. Şöyle diyordu. Uyursan geceler biter. Uyumazsan sen bitersin. Evet. Her iç bunalım yaşayan insanın çevresinde bulunmuş olduğu insanlardan esinlenerek kendince uygulamış olduğu acılarını dindirme yöntemleri farklı.